Selamlar YouTube, selam. Hoş geldiniz yeni videoya. Hocam ilk önce videoya geçmeden bir abone olup like atarsak sevinirim. Yeni gelen şeylerden bahsedeceğim size. Kore'den. Kore'ye gelen yeni şeylerden bahsedeceğim ve bunlar kafayı yedirtir adama. Ne geliyor biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Ester zırhlar geliyor. Bize uzak olabilir ama oyunun hala geliştiğini gösteren şeyler bunlar. Kore'ye gelen yeni güncelleme. Akkan Raid'i ile beraber, bu abimizle beraber. Bu abimizin normal ve hard versiyonu var. Normali bin beş yüz seksen, hard versiyonu bin altı yüz item level. Ee, bize ne zaman gelir inan ki bilmiyorum. Biz bu seviyelere ne zaman çıkarız bilmiyorum ama çok hızlı ilerlediğimiz bir gerçek. Ve bunun, e, şeyi de var. Hani girip test edebiliyorsun. Kendini deneyebiliyorsun. bin beş yüz item levelde. Geçiyorum. Şimdi Ester zırhlar. Yani bizim şu an kullandığımız zırhlar. Tier ikiye geçtiğimiz zaman yine artı yirmi beş olarak devam edecek. Şey, artılar geçecek aynı şekilde. Mesela artı yirmi bir artı on üç olarak veya artı on beş olarak geçecek. Öyle hani bir tık düşeceğiz. bin altı yüz on beş high level'e çıkacağız. Zırhlara basarsak, silahlara, her şeye basarsak bin altı yüz on beş olacağız. Tamam mı? Her şey yirmi beşe bastıysanız artı yirmi olarak bin altı yüz yirmi beş şeklinde geçecek. Ester zırhlar. Her şey yirmi beş basarsanız bir sonraki seviyemizde, yani Brelshazza'dan sonrası için konuşuyorum. Brelshaza relikleri için, evet, Brelshaza relik setinden sonra bu muhabbet geliyor. Yani Akkan setine geçiş yapacağız. Direkt Ancient zırhlara geçiş yapacağız bu sayede. High level bin, bin altı yüz elli zırhlar için. Eğer Ester silah bastıysanız artı altı bin altı yüz elli olarak geçiyor. Artı sekiz de bin altı yüz seksen olarak geçiyor silahlar. Yeni raid geliyor kendilerine. Guardian of Guardian Raid geliyor. Sonabel. Ee, item leveli kaçtı bunun? Hemen bakalım. bin beş yüz seksen item level. bin beş yüz seksen item levelmiş bu abimiz. Yeni raidimiz. Kore'ye gelen yeni raidimiz ve Chaos Dungeon Elgesiya. Matlar falan değişiyor komple. Hani bu sete artı basmak istiyorsanız zaten Akkan'la beraber matlarımız değişecek tekrardan. Yani Brelshazza'da bir daha değişecek, Akkan'da bir daha değişecek. Ve aynı zamanda Boss Rush ve Cube bileti de değişiyor. bin beş yüz seksen item level Boss Rush ve bin beş yüz seksen item level Cube geliyor. Şeyle beraber. Ee, Akkan'la beraber. Tier dört, evet. Direkt Tier dört diyebiliriz buna. Tier üç faz ikideydik. Brelshaza ile beraber faz iki civarına geçiyorduk. Bununla beraber Ancient zırhlara geçiyoruz ve Tier dört. Cidden Tier dört olacağız bunlarla beraber.
Yeni güzel bir yama. Ee, tatlı bir yama. Bizi şu an ilgilendirmiyor ama oyunun gelişmesi, hala devam etmeleri, oyunu geliştirmeleri, yeni bosslar eklemeleri, yeni zırhlar eklemeleri vesairesi benim çok hoşuma gitti. Ya bu oyunun yıllar boyu oynanabileceğini gösteriyor aslında. Anladın mı? Herifler temin de gelecek mesela. Yeni boss da temin olacak bundan sonraki. Adamlar çalışmaya devam ediyorlar. Herifler geliştirmeye devam ediyorlar. Güzel bir şey. Oynadığımız oyunun gelişmesi insanı mutlu ediyor. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atarsınız. Seviyorum sizleri YouTube. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.